Kendimi sorgularken diyorum ki hani geçmişte belki şunu şöyle yapsaydık, bunu böyle yapsaydık herhalde yapamadık. İdrakimiz o ufukta değildi. Dolayısıyla bazı hatalar yaptık. İşlerinde hazımsızlık taşıyan insanlar hazmedemedi. Bu şekilde zalimane, hainane, hasirane üzerimize geldiler. Dünya kadar insanı zulme uğrattılar, gadre uğrattılar, azzettiler. Türkiye'nin 50-60 seneden beri kazanılmış elit sınıfları bunları tamamen yok etti. Kendilerini cehalet çağlayanına saldılar. Şu anda öyle yani. Onlara acaba bir hani kemik demeyelim de insan nihayet onlarda. Böyle ballı kaymaklı bir lokma ekmek atsaydık falan. Hani bunu derken ne demek istediğimi anlarsınız siz. Bir sürü müessese vardı. Filan bir misyon, bir fonksiyon, yani onlara da alın bir ülufe gibi bunu da siz alın. Hani padişahların ülufeleri vardır. Liyakat olmayan insanlar da bazen gelirler. Tufeyli gibi oraya sığınırlar. Kulübü Dari'ada da bu tabiri kullananlar var çok. Evliyaullah'tan. Efendim yani iyi kötü tefrik etmeden orada herkese mutlaka bir şey veriliyor. Siz öyle bir şey verseydiniz acaba ama arkadaşlarım diyorlar ki hiç onlara kanaat etmezlerdi. Tamamen inhisarı fikir var. Tahabbübü nefisten geliyor. Nefislerini öyle tapıyorlar ki kendilerinden başka kimseye teveccühün olmasına tahammülleri yok yani. Ve çekememezlik haset içinde yürüyorlar. Ve çekememezlik haset öyle bir hastalıktır ki Üstad Hazretleri de diyor, hasit her şeyden herkesten evvel kendini yakar diyor. Hasan Basri de diyor ki ben haset edenden daha ziyade mazluma benzeyen bir zalim görmedim. Mazluma benzeyen bir zalim görmedim. Çünkü kendini ediyor esasen. Huzurunu kaçırıyor. Evet, diğer bir ifadeyle diyebilirsin ki bu çekememezlik, hazımsızlık öyle bir maraz ki psikiyatrist kliniklerinde bile tedavi edilemez. Tımarhanelerde bile tedavi edilemez.